Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimizde Bulgarca'da üleştirme sayılarına bakacağız. Üleştirme sayıları Bulgarca'da разделителни, числителни oluyorlar. Разделителни, числителни, üleştirme sayıları. Ve şimdi bakalım birer, ikişer, üçer, beşer, onar Bulgarca'da nasıl oluşuyor ve nasıl söyleniyor? İlk önce sorumuzla başlayalım. Kaçar. Kaçar diyoruz. Hani sorumuza olarak cevaplar gelecek ya, kaçar. Bulgarca'da pokolko anlamında. Pokolko. Pokolko kaçar. Ve şimdi cevabımız birer, ikişer, üçer, beşer, onar. Po edin. Po edin birer. Po dva. Po dva ikişer. Po tri üçer. Po четири dörder. Po pet beşer. Po şest. Po şest altışar. Po sedem. Po sedem yedişer. Po osem sekizer. Po devet. Po devet dokuzar. Po deset onar. Po dva, po dvadeset yirmişer oluyor. Yirmişer po dvadeset. Otuzar po trideset. Ön tarafa bir tane po ekliyoruz. Trideset, çetiriset, pideset veya sto. Hani elli, bunlar bizim rakamlarımız. otuz, kırk, elli, yüz. Ama ön, öne bir tane po eklediğimizde de otuzar, kırkar, ellişer, yüzer oluyor. Tekrar bakalım. Tekrar edelim. Po trideset, otuzar. Po çetirideset, kırkar. Po pedeset, ellişer ve po sto, yüzer. Şimdi bir de e, Bulgarca'da e, iki virgül beş veya bir virgül beş nasıl söyleniyor ona bakalım. E, Nula цяло и пет. Şimdi burada nula zaten bizim rakamımız Bulgarca nula ve e, pet'i de biliyoruz, pet. Biz araya şu virgülü ekliyoruz sadece. Türkçedeki ol, ol, olduğu gibi sıfır virgül beş Bulgarca'da virgülü цяло deniyor. Цяло. Nula, цяло и ekliyoruz pet. Nula цяло и пет. Едно цяло и пет. bir virgül beş. Şimdi iki virgül beşe bakalım. Dve virgül цяло и пет ekliyoruz. И пет. Нула цяло и пет. Едно цяло и пет. Две цяло и пет.
Şimdi ben burada e, virgüle size цяло dedim ama bu sadece bu matematikte geçerli olan bir şey. Normalde yazı yazarken bizim virgülümüze Bulgarca'da zapetayka diyorlar. Zapetaya da dene, deniyor aynı şekilde. E, nokta, toçka, virgülde zapetaya. Ama böyle matematikte bunları e, sıfır virgül beş olarak kullandığımızda veya on virgül beşte hiç fark etmez. O zaman bu virgüle zapetaya demiyoruz, цяло diyoruz. Едно цяло и пет, две цяло и пет. Şimdi yüzdelerle devam edelim. Yüzde. Mesela Türkçe'de yüzde beş diyoruz. Ama Bulgarca'da tam tersi. Ee, önce sayı söyleniyor. Sonra da biz buna yüzdeyi ekliyoruz. Yani şöyle oluyor. Pet процента. Ve yazılışı da öyle. Önce rakam, rakam yazılıyor, daha sonra arkasında da yüzde geliyor. Bakalım örneklere. Pet процента. Pet процента. Yani Türkçe'de yüzde beş. Двадесет и пет процента. Двадесет и пет процента. Yüzde yirmi beş. Петдесет процента. Петдесет процента. Yüzde elli. Осемдесет процента. Осемдесет процента. Yüzde seksen. Деветдесет процента. Деветдесет процента. Bu da yüzde doksan ve son olarak da сто процента. Сто процента yüzde yüz. Şimdi e, birkaç örnekle devam edelim. E, yeni öğrendiğimiz yüzde e, sıfır nokta işte bir birlerle bakalım birkaç örnek e, sizlerle. Температурата се повиши с едно цяло и пет градуса. Sıcaklık bir nokta beş derece arttı. Sıcaklık bir nokta beş derece arttı. Температурата се повиши, yani повиши arttı. С едно цяло и пет градуса. İkinci örneğimiz. Разстоянието до магазина е две цяло и пет километра. Разстоянието до магазина е две цяло и пет километра. Markete olan mesafe iki nokta beş kilometre. Bir sonraki örneğimiz. Раздадохме по един подарък на всеки.
По един. Burada yeni öğrendiğimiz kelime по един, по два. Birer, ikişer öğrendiğimiz kelimeler. Раздадохме по един подарък на всеки. Herkese birer hediye dağıttık. Herkese birer hediye dağıttık. Bir sonraki örneğimiz Взехме по два билета за концерта. İkişer, по два. Yeni öğrendiğimiz ikişer. Bulgarca'da по два. Şimdi bakalım cümleye tekrar. Взехме, aldık. Взехме по два билета за концерта. Konser için ikişer bilet aldık. Bir sonraki örneğimiz Всяка група има по осем участници. Bu sefer de sekizerle bir tane örnek bakıyoruz. По осем, sekizer. Всяка група има по осем ученици. Her grupta sekizer kişi var. Ve son örneğimiz, son cümlemiz. Играчите направиха по тридесет упражнения. Otuzar egzersiz, otuzar, по тридесет. Oyuncular otuzar egzersiz yaptı. Egzersiz, упражнение, egzersiz. Играчите направиха по тридесет упражнения. E, evet arkadaşlar, üleştirme sayıları için bu kadar. Bir sonraki konumuza gelelim. Yine kısaca Bulgarca'da ölçüleri anlatmaya çalışacağım. Bulgarca'da ölçüler. Ne kadar, çok, az, birkaç kilometre olarak birkaç tane örnek vereceğim size. Uzunluk, yükseklik, genişlik, kalınlık hakkında konuşacağız. Şimdi başlayalım. Ne kadar? Nasıl soracağız Bulgarca'da ne kadar? Kolko diyeceğiz. Kolko. Kolko. Ne kadar? Buna, buna e, istinaden de cevaplar var. İşte çok, az, birkaç, birçok. Çok demek mnogo. Mnogo. Kolko, mnogo. Çok. Az demek malko. Az. Malko. Nyakolko. Nyakolko birkaç veya biraz ve dosta yani birçok. Dosta. Şimdi bakalım. Örneğin kolko e разстоянието от nokta nokta do nokta nokta. Yani e, şehirler arası gibi düşünün. E, nokta nokta ve nokta nokta arası ne kadar? Kolko e разстоянието от İstanbul örneğin do Ankara.
Şimdi buna, bunlar sorularımızdı. Buna da istinaden cevaplarımız var. Разстоянието е ve söylüyoruz. İşte diyoruz ki Ankara İstanbul arası yüz kilometre örneğin. Разстоянието е сто kilometre eğer öyle dersek. Разстоянието е сто kilometre. Şimdi şu bir metre, on metre, on kilometre nasıl söyleyeceğiz? Един метър. Един метър, bir metre. Deset metra. Bakın bu sefer metra oldu. Един метър ama sadece edin için geçerli. Два metra oluyor. Три metra, четири metra, пет metra, шест metra, седем metra, осем, девет, десет hep metra. Sadece bir metre dediğimiz zaman bu edin metr oluyor Bulgarca'da. Bir sonraki örnek bir kilometre. Edin kilometr. Bakın yine edin kilometr, tır, ır, ı ve r ile bitti. Ama biz dva dediğimizde de kilometra olacak tekrardan. Един kilometr, два kilometra, три kilometra, пет kilometra, десет kilometra, десет kilometra, on kilometre. Петдесет kilometra, elli kilometre. Aa, ama üç yüz kilometre kadar demek istediğimiz zaman da okolo diyeceğiz. Okolo триста kilometra. Okolo yani aşağı yukarı bu kadar. Okolo триста kilometre. Şimdi birkaç örnek yapalım. Masanın uzunluğu bir metre diyelim Bulgarca'da. Masanın uzunluğu bir metre. Дължината на масата, дължината на масата е един метър. Дължината на масата е един метър. Bu sabah bir kilometre koştum. Тичах един километър тази сутрин. Тичах, koştum. Тичах един километър тази сутрин. Okul buradan üç yüz, üç yüz kilometre uzaklıkta. Училището е на триста километра от тук. Училището е на триста километра от тук. Şimdi, каква е дължината? Mesela uzunluk ne kadar, genişlik ne kadar, yükseklik ne kadar, derinlik ne kadar diye sormak istiyoruz Bulgarca'da. Bu şöyle oluyor. Каква е nokta nokta. Yani nokta nokta ne kadar? Каква е дължината? Каква е широчината? Каква е височината nasıl söyleyeceğiz? Каква е demek ne kadar? Uzunluk, дължина, дължината, дължина, широчина, широчината, genişlik, широчина.
Височина, yükseklik. Височина. Дебелина, kalınlık. Дебелина. Дълбочина da derinlik. Дълбочина. Şimdi birkaç tane örnekle bakalım. Височината на планината е над две хиляди метра. Dağın yüksekliği iki bin metreden fazla. Височината на планината е над две хиляди метра. İkinci örneğimiz. Дебелината на стената е около тридесет сантиметра. Около, yaklaşık. Дебелината на стената е около тридесет сантиметра. Duvarın kalınlığı yaklaşık otuz santimetre. Ve son olarak, son örneğimiz daha doğrusu, gölün derinliği yüz metreden fazla. Nasıl diyeceğiz? Gölün derinliği дълбочината на езерото е над сто метра. Yani yüz metreden fazla. Е над сто метра. Дълбочината на езерото е над сто метра. Şimdi bir de uzunlukla ilgili bir e, örnek bakalım. Uzunluk e, elli santimetre diyeceğiz veya on metre diyeceğiz. Onu nasıl söyleyeceğiz Bulgarca'da? Дължината е nokta nokta. Дължината е yani uzunluk nokta noktadır. bir milimetre. Един milimetr. Един milimetr. bir santimetre. Един santimetr. Един santimetr. elli santimetre. Artık bakın bu ır ır oldu tra, ra. Петдесет сантиметра. Два сантиметра. Ama един dediğimiz zaman yine един santimetr olarak kalıyor. bir metre един метър. Един метър. on metre десет метра. десет метра. üç yüz metre триста метра. триста метра. Şimdi birkaç örnek bakalım. İki çizgi arasındaki mesafe bir santim. Nasıl diyeceğiz? Разстоянието между двете линии е един сантиметър. İki çizgi arası. Между двете линии arası, arası demek между, между. Между kelimesi arası. Разстояние de e, mesafe. Разстоянието между двете линии, yani iki çizgi, двете линии е един сантиметър. Bir sonraki örnek. Sandalyeyi bir metre ileri taşımamız gerekiyor. Трябва да преместим стола на един метър напред. Напред, yani ileri. Трябва да преместим стола на един метър напред.
Ve son olarak da başlama çizgisi buradan on metre uzak, uzaklıkta. Başlama çizgisi buradan on metre uzaklıkta diyeceğiz Bulgarca'da. Bu da линията за старт, линията за старт е на десет метра от тук. Yani buradan, от тук. Линията за старт е на десет метра от тук. Ve bir sonraki dersimizde arkadaşlar yine e, ölçülerle birazcık devam edeceğiz. Beni dinlediğiniz için çok çok teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenip paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.